Bu makale sizlere Post Öykü sponsorluğunda sunuluyor. Militan Canan, Tamer Korkmaz. Canan Kaftancıoğlu, örgütümüzle birlikte İstanbul'un altını üstüne getireceğiz demiş. Sorsanız hiç kuşkusuz C H P'nin İstanbul İl Örgütü'nden bahsettim diyecektir. Mevzubahis olan Militan Canan'sa akla düşen sual şudur. Bu örgüt P K K mı, D H K P C mi? Kaftancıoğlu Canan'ın sempatizanı olduğu terör örgütlerinden söz ediyoruz. C H P İstanbul İl Başkanı pardon militanı Canan bilinç altını dışarıya mı vuruyor? Vaziyeti buysa ağzındaki baklayı çıkarmış oluyor. Kimlere selam yollamıştı? Geçen yıl Ekrem İmamoğlu mazbatasını aldığında bu Canan Twitter'da şöyle yazmıştı. Gezi Parkı'na da bahar gelmeye başlamış. Gezi'nin güzel gözlü çocuklarına selam olsun. iki bin on üç yazında Gezi kalkışmasının berhava olmasından dolayı büyük bir hayal kırıklığına uğrayan Canan Kaftancıoğlu, İmamoğlu'nun mazbatayı almasıyla birlikte tekrar canlanmış ve Gezi'deki militanlara selam yollamıştı. George Soros destekli Gezi kalkışmasında başı çekenler D H K P C'lilerdi. Türkiye'deki Gladio'nun kontra örgütü D H K P C, Gezi'ye hazırlık kapsamında iki bin iki yılı sonbaharından itibaren uyandırılmıştı. Militan Canan'ın iki bin on ikide ne yaptığını da hatırlayalım. yirmi dört Nisan iki bin on ikide tarihte bugün Ermeni soykırımı başladı. Katledilen Ermeni vatandaşlarımızı anıyoruz. on dokuz on beşte Taksim'de diye yazmıştı. dört Ekim iki bin on ikide ise Twitter'dan C H P'yi B D P ile aynı kola girdi diye eleştiren gerzekler, yol doğru yol ona bak sen diye seslenmişti. Kaftancıoğlu Canan aynı tarihli bir diğer paylaşımında da Aslan C H P, Aslan B D P diyordu. B D P mi? H D P K K'nın öncülüydü. Hani yedi Haziran iki bin on beşteki genel seçimin ertesi günü C H P'li milletvekili Şafak Pavey, Selahattin Demirtaş'a birlikte iyi salladık diye seslenmişti ya. İşte o siyasi birliktelik, stratejik ortaklık iki bin on iki yılından itibaren inşa edilmişti. Graham Fuller ne demişti? altı Nisan iki bin on ikide Aydın Doğan'ın FETÖ'cü Eyüp John Sağlık yönetimindeki Radikal gazetesinde Graham Fuller'le bir röportaj yayınlanmıştı. Fethullah Loca Efendi'nin ilk yabancı teknik direktörü kaşarlanmış C I A ajanı Fuller, Uncle Sam'in Embedded gazetecisi Tolga Tanış'a konuşmuştu. Graham Fuller, Türkiye daha fazla İslami olmamalı, Türkiye'nin daha çok sola ihtiyacı var diyordu. Bu sözler Radikal'in kapağında yer aldı. Radikal'deki o röportajdan iki hafta kadar öncesinde ne olduğunu da hatırlatalım. C H P'li Şafak Pavey için yirmi iki Mart iki bin on ikide A B D Ankara Büyükelçiliği'nde bir resepsiyon verildi. Pavey'in sekiz Mart iki bin on ikide Washington'da dönemin Dışişleri Bakanı Hillary Clinton'la Başkan Obama'nın eşi Michelle Obama'nın ellerinden aldığı Cesur Kadın Ödülü'nden dolayı verilen bir resepsiyondu. Resepsiyonda Büyükelçi Riccardone'nin önde gelen konukları arasında Kemal Kılıçdaroğlu, Gürsel Tekin ve Hikmet Çetin dikkat çekiyordu. doksanlı yıllarda Fethullah Loca Efendi'yi Yahudi lobisiyle buluşturan İshak Alaton'un kızı Leyla Alaton da oradaydı. B D P'li Hasip Kaplan ve Sırrı Sakık da.
Resepsiyonun baş konukları arasındalardı. iki bin on iki C H P'nin hem FETÖ'yle hem de P K K terör örgütünün siyasi uzantısı olan partiyle, o vakitler adı B D P'ydi, stratejik işbirliğine girdiği yıllardır. Hayal kırıklığı yaşadılar. Finali yine militan Canan'la yapalım. Kaftancıoğlu on beş Temmuz'da FETÖ'nün darbe kalkışmasına kahramanca direnen aziz vatandaşlarımız için tekbir getirerek, boğaz keserek mi demokrasi mücadelesi verilir? İnandığınız Allah'ınız sizin de belanızı versin demişti. Bu sözleri militan Canan'ın on beş Temmuz darbe girişiminin berhava olmasından dolayı nedenli büyük bir hayal kırıklığı yaşadığının da göstergesiydi. Aynı hayal kırıklığını Genel Başkanı Benim Adım Kemal'in de yaşadığına kuşku yoktur. Washington'dan kontrollü bu Kemal'in on beş Temmuz darbe teşebbüsü için kontrollü demesi de bu yüzdendir. Bu makale sizlere Post Öykü sponsorluğunda sunuldu. Tamer Korkmaz.